Öncelikle bu toplantının amacını ben kısaca hatırlatmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz çok hani beklenmedik bir e, süreç yaşıyoruz. Ee, aslında bu mentörlük çalışmaları kapsamında çeşitli e, analizler yapmıştık, çeşitli çalışmalar yapmıştık. Hem örgütümüzle ilgili hem de dış çevreyle ilgili e, çeşitli riskleri, işte olası durumları değerlendirmiştik ama hiçbirimizin aklına böyle bir şey gelmemişti.
Bu süreçte özellikle S T G M'nin BİRLİKTE programıyla başladığımız bazı işte kurumsal revizyonlar vardı. Ee, dijital altyapının oluşturulması da bunlardan biriydi. Açıkçası bu dönemde onun faydasını çok görüyoruz.
Hmm.
Ben bir derneğin ne yapabileceğini, nasıl hareket edebileceğini, ondan sonra gönüllü ağının ne kadar önemli olduğunu, sosyal medyanın ne kadar güçlü olduğunu, dernekler için ne kadar önemli olduğunu öğrettiniz bize. Biz şu anda bir şeyler yapabiliyorsak tamamen sizden aldığımız eğitim sayesinde oluyor diyebilirim.
Gerçekten o vakit çok kıymetliymiş, şu an anlıyorum. Birlikte oyun oynamak, birlikte e, bir şeyler üretmek ve yapmak güzel bir zaman, güzel bir dönemmiş. Umarım yakın zamanda hepimiz e, geri döneriz ve daha mutlu oluruz diye deyip bitirebilirim.
By people who actually are facing the problems, and that's you. Not only, that's actually wrong, it's not you, it's us. We all are civil society. We all are members of civil society.
Zannediyorum şu gün için Türkiye ve dünyada kilit kelime diyalog. Bu diyaloğu sürdürmemiz gerekiyor ve katkıları için de Avrupa Birliği'ne teşekkür ediyoruz.
S T G M'nin yaklaşık yirmi yıllık tüm birikimini, e, rafine ettiği ve sivil toplum örgütlerinin gelişimde ülkede katılımcı demokrasinin gelişmesi için en iyi şekilde, en rafine şekilde ortaya çıkmış bir tür yenilik, bir tür icat aynı zamanda.
Bu güzel e, tema ve isimle ifade eden arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
BİRLİKTE biraz şöyle bir şey. Bizim iki binlerin ortasından iki bin onların ortasına kadar geçen periyot içerisinde zaman zaman ah keşke yapsak, şunu da yapabilsek deyip de o günün koşulları itibariyle yapamadığımız her şeyi yapmayı denediğimiz bir yeni bizim için yeni bir olanak, yeni bir serüven.
Yapmak isteyip de yapamadıklarımızı yapmayı denediğimiz bir program.
S T G M'nin bundan önce uyguladığı hibe programlarını biz proje destekleri veren, hani standart program dediğimiz, Avrupa Birliği e, hibe programları dediğimiz proje destekleri sağlayabiliyorduk. İlk kez birlikte de örgütlerin temel giderlerini, işte insan kaynağı e, kirası gibi temel ihtiyaçlarını, varoluşlarını sürdürebilmeleri için ihtiyaç duydukları temel giderleri karşılamalarına olanak sağlıyoruz bu maddi destekle.
BİRLİKTE Hibe Programı bugüne kadar sivil toplum geliştirilmesi için Sivil Toplum Geliştirme Merkezi bünyesinde geliştirilmiş olan bütün tekniklerin, bütün yaklaşımların uygulandığı sınırlı sayıda bir e, birlikte çalışılan örgütle beraber uzun dönemli bir serüvene çıkıldığı bir uygulama, bir destek, bir yol arkadaşlığı. Kimlerle yola çıkılacağı programın en başından en önemli temel meselelerinden biriydi. En doğru, en ihtiyaç duyan, en fazla bu konuda irade sahibi kuruluşları belirlemeye çalıştık. Bunun için de standart değerlendirme bürokrasi dışında, onun dışında da başka şeyler, yaklaşımlar geliştirdik. Bu yaklaşımların ürünü olan başka araçlar icat ettik. Bunları kullanarak en uygun yol arkadaşlarını, en çok bize ihtiyaç duyan, bizimle beraber en iyi mesafe alabilecek kuruluşları, örgütleri belirlemeye çalıştık.
Yazarken de aslında kendinize bir şeyler kattığınız ve öğrendiğiniz bir e, proje başvuru şekli var Birlikte'nin. Birlikteyle bir seneyi geçirdik. Bu bir sene bize neyi öğretti? Biz aslında çok şanslıyız çünkü birlikteyle birlikte büyüyoruz daha yeni olduğumuz için. Aslında yani bir kere sistem kurmanın imkansız olmadığını öğreniyorsunuz. İkincisi ölçülebilir verilerle hareket ediyorsunuz. Yani bu şu demek, aslında hissettiğiniz şeyin gerçekten olup olmadığını BİRLİKTE programı içerisindeki özellikle öz değerlendirme süreçleriyle görebiliyorsunuz.
Yani BİRLİKTE programı bizim için çok verimli oldu. Biraz da farklı bir konum var bizim için. Şöyle, normalde bu tarz hibeler hibeye veren kurum odaklı oluyor. Yani o kurum Şunu yapılmasını istiyorum, şu şekilde yapılmasını istiyorum ve sonucunda şunu istiyorum diyor. Siz de onu yapmaya talip oluyorsunuz. BİRLİKTE de şöyle bir farklılık oldu. BİRLİKTE bizim ne yapmak istediğimizi, bizim nasıl ayakta kal- kalacağımızı ve bizim örgütümüz odaklı bir çalışma oldu. O açıdan can suyu gibi bir şey oldu bizim için.
BİRLİKTE programı e, temel faaliyetleri, derneklerin temel faaliyetlerini desteklediği için bizim için çok önemliydi o dönemde. E, çünkü e, maalesef ki proje bazlı bir, yani proje bazlı mali kaynak yaratıyorduk o dönemde. Bunu sürekli aşmaya çalışıyoruz. Çeşitli bağışçı ilişkileri ve çeşitli kaynak geliştirme yöntemleriyle. E, ama hala aslında derneğin temel e, ihtiyaçları projeye bağlı. Ve birliktenin de işte insan kaynağı, temel faaliyetleri gerçekleştirme, kurumsal iletişim gibi konularda destek vermesi bizi o dönem için çok güçlendirdi ve aslında aynı yolda devam etmemizi de sağlamış oldu.
Bizim şöyle hedeflerimiz vardı işte az önce de bahsettiğim gibi, yani bir topluma örnek oluşturmak, hak temelli çalışmak. E ama bunları yapmak için de sadece etkinlik yetmez. Bunu neyi nasıl nasıl yapacağız, e, nasıl organize olacağız konusunda desteğe ihtiyacımız vardı. Ve BİRLİKTE bu açıdan bize destek vermesi açısından, mentörlük desteği vermesi açısından ve diğer pek çok eğitimler e, açısından ki onları bilmeyerek girdik. E, bizim için bulunmaz bir şey gibi geldi.
BİRLİKTE Destek Programı sizi siz olduğunuz için, e, toplumdaki kitlelerin e, sorunlarına eğildiğiniz için, sizi siz olduğundan ötürü e, yine toplumda da kalmanız için aslında çalışmalar yürütmeniz açısından size destek olan bir program.
Dönüşüme ihtiyacımız vardı zaten. Bu yüzden heyecanlanmıştık bu programa. İşte seçildiğimizi öğrendiğimiz zaman sevindik çünkü sadece hibe desteği değil, mentörlük desteği vardı ve o çok önem verdiğimiz bir şeydi. Dernek olarak yürütmemiz gereken tartışmalar, kendi içimize bakıp e, derneğin sürdürülebilirliğiyle ilgili ihtiyaçlarını belirleme sürecinde, stratejik planlama sürecinde, eylem planı oluşturma sürecinde, organizasyonel yapısı sürecinde birçok süreçte inanılmaz katkısını gördük BİRLİKTE programının.
Her mentorun Aysun dışında dokuz tane örgütü var. dokuz örgütten sorumlu ve onlara kapasite geliştirme desteği veriyoruz. Öz değerlendirmelerden sonra hani her örgüt için bir iyileştirme planı çıkıyor. O iyileştirme planı dahilinde e, bir yol arkadaşlığı, e, gerekirse ilgili uzmanlara yönlendirme, gerekirse kendimiz destek verme. Onların o kurumsallaşma süreçlerinde hep e, birebir çalışarak ilerliyoruz.
Mentor desteği şöyle daha iyi bir kurumsal dil aslında altyapıyı sağlıyor. Mentörümüz Nevzat Bey. Buradan böyle çok teşekkür ediyorum ona da.
Gerçekten işte Nevzat Bey geldiğinde, mentörümüz geldiğinde işte arkamız sağlam, biliyoruz Nevzat Bey yanımızda diye. Onun desteği sanırım her şeye böyle bedel gibi bir durum.
Aslında kırk iki örgüt gerçekten karşılaştırılabilir değil. Ee, bizim programın en başında söylediğimiz şey de aslında biz sizin için yapmayacağız, sizin adınıza yapmayacağız. Sizin yapacağınız şeyleri biz desteklemeye çalışacağız. Ee, süreç böyle de gitti. Ee, her bir kendi ihtiyacına göre bir iyileştirme planı çıkarttı. Ee, ancak öz değerlendirmede derneğe ilişkin, örgüte ilişkin her şeyin konuşulması e, bence bir avantajdı.
Bizim açımızdan öne çıkan en güzel faaliyet örgütümüzün bir takım faaliyet etkinliklerini, toplantılarını kayıt altına almak konusunda bizi mentorumuz çok güzel bir şekilde yönlendirdi. Yapılan çalışmaların kaybolmaması, ileriki dönemlerde bizden sonraki kişilerin de bu çalışmalara hakim olması ve devamını getirmesi amacıyla biz örgüt içerisindeki yaptığımız bütün etkinlik ve faaliyetleri kayıt altına almaya başladık, depolamaya başladık.
Kendimizi değerlendirdik. Aslında bir takım şeyler yapıyormuşuz ama <laughs> şey kağıda dökmüyormuşuz. Hep böyle şeyde kalıyordu, sözde kalıyordu. Ee, yazılı olmasının aslında e, önemli olduğunu gördük.
Derneğimizde düşündüğümüz, yaptığımız birçok şeyin yazılı ve kurumsal hale getirmediğimizi fark ettik.
E, kurumsallaşma çalışmalarımız derneğimizin e, hem kurumsal belleğinin oluşması, hem e, bir takım bilgilerin kişilerden bağımsız olarak kaydedilmesi ve aslında derneğimizin kişilerden bağımsız olarak da e, kişiler değişse de varlığını sürdürebilmesi için önemliydi.
Mentörümüz düzenli aralıklarla bizi ziyaret etti. O ziyaretler sırasında yani kendi düşüncelerini bize dikte ettirmeye çalışmadı. Birliktenin yaptığı en önemli şey, birlikte bizim için bir şey yapmadı aslında. Bir, birlikte bir şey yaptık.
Mentörümüz benim meslektaşım Zehra Hanım. Kendisi de psikolog. Yani me- mentörlük beklediğimizden aslında daha üst seviyede gidiyor. Çünkü genel olarak mentörlük çalışmalarına baktığınızda hani mentörlüğü veren ve alan arasındaki ilişki birazcık daha uzaktan ve yapılması gerekenlerin söylendiği bir ilişki. Bizim Zehra Hanım'la yaptığımız çalışma içerisinde aslında en güzel taraf bunu birlikte yapıyor olmamız. Ve bütün bu aslında şey süreçleri onunla paylaşırken, ondan geri bildirim alırken karar noktasında aslında örgütlerin kararına bırakılıyor olması, doğruyu ve yanlış aslında yine örgütün seçiyor olması da aslında yani katılımcılık ilkesi açısından da son derece faydalı. Yani mentörümüzle kurduğumuz ilişki, yani bilmiyorum hani belki de mentörler çok yoruluyorlar <laughs> ama biz inanılmaz faydalanıyoruz. Ve hani herhangi bir ihtiyacınız olduğunda, sormanız gereken birisi olduğunda mentörünüz, mentörünüz yoksa birlikte programı içerisindeki başka insanlara çok kolay ulaşabiliyorsunuz.
Ya dediğim gibi hani bu çok aslında kendi içinde iyi kurgulanmış bir iletişim döngüsü olan bir sistem. O anlamda hani mentörlük de gerçekten mentörlük gibi gidiyor.
Panik ve heyecanlı bir dernek olduğumuz için süreç içerisinde, bir yıllık süreç içerisinde e, tökezlediğimiz yerler oldu açıkçası. Ama şey, Zeynep burada tam da mentordu. Çünkü Zeynep bizi oradan alıp kurtarmadı. Sadece buradan giderseniz çıkışı bulabilirsiniz dedi ve hakikaten şey, yani biz Zeynep'e inandık, Zeynep bize inandı ve o yoldan gittiğimizde gerçekten güzel bir çıkış yakaladık. Yani o yolun sonunda güzel şeyler oldu.
Yani biz S T G M'nin mali desteğinin ötesinde, ötesinden çok mentörümüzle çalıştığımız dönemde gerçekten e, çok memnun kaldık, çok şey öğrendik. Burada da ben Aysun Telek'e e, ayrıca bir teşekkür sunmak istiyorum.
Bizim aslında görevimiz gerçekten de bir şey tartışma alanı yaratmak örgüt içerisinde. E, elimizdeki modellerimizi, öz değerlendirme aslında öyle bir şey, işte terapi gibi yani hani e, kurumun ne tür ihtiyaçları var diye onların o rutinden kopup da kendilerini böyle bir dönüp sorguladıkları, hatta bir örgüt buna terapi demişti bize, terapi gibi çıktığımız zaman e, demişlerdi. E, ondan sonra da oturup birlikte ne yapabiliriz? Hani belli iyileştirilmesi gereken alanlar varsa biz bunları nasıl iyileştirebiliriz diye birlikte düşündüğümüz, dolayısıyla bizim de onlara o anlamda bir aracılık ediyoruz. Yani hem bir alan açıyoruz hem de bazı konularda aracılık ettiğimiz, işte Zeynep'in söylediği gibi uzmanlardan destek alma gibi, bizim elimizde olan bilgiler ya da belgelerle o uzmanlık desteğini sağlamaya çalıştığımız, temelde de yani geldiği haliyle de bayağı örgütlerin birer üyesi gibi olduğumuz, aslında kendimizi de öyle hissettiğimiz, öyle de hissettirildiğimiz, onlarla birlikte bir ekip olduğumuz bir süreç.
En çok hoşuma giden, bilmiyorum sen ne dersin, söylediklerinden biri, biz bu programla birlikte kendimize ayna tutmayı öğrendik. Öz değerlendirme dediğimiz mesele aslında kurumun kendine bir ayna tutması. Biz o aynayı şey onlara gösteriyoruz aslında. O tutma meselesini, kendilerini değerlendirme meselesini kendi kendilerine yapıyorlar. Bazen böyle koştururken onu yapmaya fırsat olmuyor. Çünkü işte hak temelli çalışıyorlar. Bir sürü sorun oluyor, bir sürü sıkıntı oluyor. Günlük hayat koşturmasında onların e, bu aynayı tutmaya fırsatları olmuyor. Bu programla birlikte onlara ayna tut- tutmaları yönünde yardımcı olduk. Ve o aynayı tutarken bir sürü meseleyi örgüt olarak birlikte tartışma şansları oldu. Bazen o, o tartışma aslında meseleyi daha güzelleştiren, zenginleştiren e, bir konu oldu.
E, coğrafi çeşitliliğin e, dezavantajı sadece bizim <laughs> iş yükümüzle alakalı. Onun dışında ben bir dezavantajı olduğunu düşünmüyorum. Bunun çok büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, program kapsamında biz sadece aslında örgütlerle birebir çalışmıyoruz. Onları bir araya getiriyoruz. E, ve e, birlikte aslında hani öğreneceğimiz çeşitli süreçler yaratıyoruz. E, bence bu programın en büyük katkısı bu. Çünkü katkılarından biri bu bence. E, genellikle e, belli alanda çalışan örgütler e, aslında benzer örgütlerle bir arada faaliyet gösteriyor. Yani doğa koruma alanında çalışıyorsanız genellikle bu alanda çalışan örgütlerle birlikte oluyorsunuz. E, diğer örgütlerle böyle daha kısa süreli çalışmalarda, bir günlük, iki günlük hani toplantılarda. BİRLİKTE programında biz aslında bunu hani çok uzun süreye yaydığımız için ve buna benzer pek çok faaliyet e, aracılığıyla e, örgütleri bir araya getirdiğimiz için aslında e, kadın hakları alanında çalışan bir örgüt e, aslında hani engelli haklarında çalışan bir örgütle e, çok daha yakından temas etmiş oluyor ve e, her birinin aslında birbirine katacağı çok önemli şeyler var. Dolayısıyla hem bu coğrafi çeşitlilik hem de e, çalıştıkları alanlardaki çeşitlilik e, çok büyük bir zenginlik e, yaratıyor diye e, düşünüyorum.
Yani burada tanışıp daha önce hiç birbirinin var, varlığından haberdar olmayan örgütler e, farklı şehirlerde olsalar bile birlikte çalışmak için adım atıyorlar. Bence bu çok, yani bu bu programın güzel çıktılarından bir tanesi. Aslında ağ yaratmanın ne kadar önemli olduğunu, herkesten her şeyin öğrenilebileceğini, yani S T Ö buluşmaları zaten bunun için kendi deneyimlerini paylaşıyorlar. O deneyimi duyan birisi, "Aa, bunu nasıl çözdün, bu sorunun üstünden nasıl geldin, biz şunu yaşıyoruz, bize bu konuda yardımcı olabilir misiniz?" diyen örgütler oluyor ve birlikte adım atıyorlar. Birlikte proje yapmaya çalışanlar oluyor, yanlış hatırlamıyorsam ya da yanlış bilmiyorsam.
Kendi içimize çok kapanmıştık ve yani cinsel şiddet alanı çok da fazla örgütün çalışmadığı bir alan olduğu için biz bayağı yoğunduk kendimizle. Ee, ama alandaki diğer hani sivil toplum e, örgütlerinin ve diğer aygıtların neler yaptığı, nasıl işlediği, e, neler olduğu ile ilgili fikir sahibi olma açısından bu toplantılar, etkinlikler çok faydalı oldu.
BİRLİKTE programı çerçevesinde EGED'le daha önceden temaslarımız olmuştu ve görme engellilerle beraber bir erişilebilir kamp yapabilir miyiz fikri ortaya çıkmıştı. Bunun için çok uğraştık biz Doğaya Dönüş Derneği olarak. Çünkü erişilebilir kamp nasıl yapılır hiçbir fikrimiz yoktu.
BİRLİKTE projesiyle e, projesine başladıktan sonra e, etrafımızı daha çok fark etmeye başladık.
Çok fazla dernekle birlikte çalışma fırsatımız oldu.
Ee, Sulukule Gönüllüleri Derneği bunlardan biri, Eşpedal bunlardan biri, Yavaş Yaşamı Destekleme Derneği bunlardan biri. Onun dışında e, süreli yayınımız Beyond İstanbul'un bir sayısı yaşlılık sayısıydı. Gene buradan temas kurduğumuz altmış beş artı Yaşlı Hakları Derneği ile birlikte çalışma imkanı bulduk. Hani mümkün olduğu kadar bu işbirliklerini BİRLİKTE programı üzerinden ya da burada kurduğumuz bağlar üzerinden çoğaltmaya çalışıyoruz. Eminim program sonlandıktan sonra da bu birliktelikler devam edecek.
Bir yıllık süreç içinde birbirimizi daha yakından tanıdık. İşte e, düzenli aralıklarla yapılan kapasite geliştirme toplantılarına katıldık. Hem mentorumuz geldi bizi yerinde ziyaret etti. O sıralarda yapılan toplantılar oldu ama bir de e, ortak yapılan toplantılarda diğer BİRLİKTE örgütleriyle de eğitimler aldık. Mesela aldığımız video eğitiminin bize ayrı bir katkısı oldu. Web sitesiyle ilgili aldığımız eğitimin katkısı oldu. Bir taraftan kapasitemizi geliştirirken bir taraftan da birbirimizle olan iletişimimiz arttı. Her temas bir iz bırakır. Biz aslında BİRLİKTE de birbirimizle temas ettik. Ve e, Türkiye'nin farklı illerinden farklı insanlar olarak benzer kaygılarla hareket ettiğimizi gördük. Ve bu, bu benzer kaygılar da aslında sivil bir toplum olarak etki kapasitesinin yükseltilmesiydi. BİRLİKTE daha güçlü bir hale geldik.
Güzel bir süreç geçiriyoruz aslında, iki dönem geçiriyoruz. Ee, yani burada en değerlisi tanıştığımız, e, hak savunuculuğunda birlikte yol aldığımız başka kişileri görmek ve e, aynı e, dünya görüşüne sahip bir şeyleri düzeltmeye, değiştirmeye çalışan insanların var olması e, bizi de yolumuzda güçlendiriyor, heveslendiriyor. Daha da e, ileriye koşmamızı e, sağlayacak şeyler e, veriyor.
Ülkede S T K'ların e, alanının daraldığını e, ve kazanım elde etme noktasında savunuculuk yürüten S T K'lar için söylüyorum bunu. Hak temelli faaliyet yürüten ve savunuculuk çalışmaları gerçekleştiren S T K'ların alanının daraldığını, kazanım elde etmekte zorlandığını ve bundan dolayı motivasyonlarının azaldığını görüyorum. E, aynı zamanda e, bunun e, kurum kuruluşlar içerisinde yılgınlığa neden olduğunu da gözlemliyorum ve diğer taraftan da e, bu tür kuruluşların e, kaynak, e, maddi kaynaklarını e, çok maddi kaynaklarının çok sınırlı olduğunu ve bunları etkin kullanmak için çok fazla çaba sarf ettiklerini de biliyorum. BİRLİKTE Hibe programı bence S T K'ların nefes almasını, yani tekrar motivasyonlarının artmasını, bir şeyleri değiştirebileceklerini göstermesi yönüyle bence önemli.
Tabii ki hani bir hibe aldık. Bu bizi biraz dönüştürdü. Bir ofisimiz var artık. E, ofis olması demek daha kurumsal olmak demek ama e, esas olan şey e, daha Kurumsalız ve şu anda daha e, kayıtlı çalışıyoruz. Neyi ne için yaptığımızı biliyoruz. Yani sadece bir etkinlik yapalım diye düşünmüyoruz. Bazı etkinliklere neden katıldığımızı, ne için yaptığımızı, ne için organize ettiğimiz üzerine kafa yoruyoruz. Ve e, var olan sorunlarımızı görmeye başlıyoruz. Neyi iyileştirebiliriz? Bunun için hangi güce sahibiz? E, bu bilince eriştik. Bence bu bir örgüt için ya da bir kişi için e, çok önemli bir farkındalık. O yüzden BİRLİKTE bize e, ne yaptığımızı, ne olduğumuzu öğretti diyebiliriz.
Yani BİRLİKTE kapsamında şu bir kazanım oldu. Evet, yapmak istediğimiz bir şey var. Onu nasıl yapacağımıza dair daha net bir yol çizebiliyoruz. Hem yani şey ekonomik anlamda hem de aslında bunu nasıl üretebiliriz ve nasıl yaygınlaştırabiliriz? Hedef kitlemiz nasıl olursa daha çok ulaşabiliriz.
Yorucu alanlar, sivil toplum yorucu. Özellikle Türkiye'de hani ve şiddetle uğraşıyorsanız ve çeşitli baskılar varsa, bir sürü şey varsa bunlar gerçekten yorucu ve insanların bir iki kişinin üstünde kalabilecek şeyler değil. Biz bir sistem oturtmaya çalışıyoruz ki hani bir sirküle olabilsin, birileri gittikten sonra o dernek aynı şekilde devam edebilsin. Bizim e, örgütümüzü destekleyen mentörümüze, stratejik planlama uzmanına, ekibin her birine, yani hangi saatte ararsak arayalım hiçbir bıkkınlık, sıkıntı ifadesi almadığımız o ekibe ve deli gibi çalıştıklarını biliyoruz yani. O yüzden teşekkür etmek isterim. <laughs>
BİRLİKTE programının gerçekten Türkiye'de birçok kurumsal destek programı aslında var. O programlardan farkı hani bu kadar geniş ölçekli, bu kadar kapsamlı bir projeyi kırk iki örgüt aslında rakamsal olarak küçük gözükse de çok büyük. Bunu yürütebilmek gerçekten bir başarı. Bu da aslında birliktenin kendi içinde sistemi olduğunu gösteren bir şey. Çünkü hani genel olarak birilerine bir şey anlattığınızda otomatikman şeye bakıyorsunuz. Hani kendi içindeki akışı nasıl, bunu sana anlatırken orada hani her şey yolunda mı ve bunu mesela hissettiriyor. Bu birliktenin üstünde zaten çok düşünüldüğünü gösteren bir şey. Yani çok emek sarf edildiği çok belli. Onun dışında ben yani sadece teşekkür edebilirim. Yani çok gönülden teşekkür edebilirim.
BİRLİKTE olmak çok güzel.
BİRLİKTE Kurumsal Destek Programı'nın kapanış etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Birlikte
Ne iyi yaptınız, bizi yalnız bırakmadınız. Ee, kocaman bir aile olduğumuzu tekrar hissettirdiniz bize.
Yerinde bunu söylesin arkadaşlar. Çok güzel. BİRLİKTE olmak çok güzel.
Bir kapanış yaşıyoruz ama bir son değil.
Sözü size bırakıyorum.
Dolayısıyla e, hüzünlü değiliz, hafif hüzünlüyüz. E, ama e, tabii programlarımız, e, S T G M'nin çalışmaları devam edecek.
So I want to thank the organizer, but also the participants and all of you for the extremely important work that you are doing for the civil society and the citizens of this uh, country. But uh, now let's enjoy, and I wish you all a very successful and happy time for the rest of today's event.
Fikirlere kurşun işlemez. Ülkenin Stratejik planını S T G M hazırlasa.
Tüm katkı koyan, yolu kesişen tüm arkadaşlara, uzmanlara, sivil toplum aktivistlerine çok teşekkür ediyorum. Yolculuk şimdilik bitti ama bundan sonra yeni yollarda, başka yolculuklarda bir araya geleceğimizi umuyorum, biliyorum. Hepinizi seviyorum.
Her türlü destek kalp. Gençler, çocuklar, kadınlar, doğa, hayvanlar hepsi S T G M'de.
Yeni başlangıçların başlangıcı olsun diye. Dolayısıyla en iyi, en içten dileklerimizle birlikte yeniden daha güzel e, yarınlar için çalışmaya devam etmek dileğiyle hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.
Sizi de seviyoruz. <laughs> Görüşmek dileğiyle.
Birlikte olmak çok güzel.